Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalıma hiç atmadığım oyun çekiyoruz. Saklambaç. Ben telefonumu aldım ve videomu çekiyorum arkadaşlar. Evet. Evet yani. Şimdi videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz yine.
Oynamıyoruz saklambaç.
Saklambaç.
Arkadaşlar şu rüzgarı takip etmeyin de bunu takip edebilirsiniz.
Evet. Bunu da takip edelim.
Kayra gıcıklık yapmayın canım.
Arkadaşlar benim kanalım saklambaçtan da olması için bir kalp atın.
Ve Kayra saklambaç açtı.
Hadi kim sayıyor?
Evet. Şimdi burada arkadaşlarımız var.
Kim sayıyor?
Arkadaşlar burada kurallara uymayanlar var.
Burada Meyrem İnce. Aynen. Kurallara uymayanlar var.
Ya sana çekmeyelim.
Dur. Evet.
Maske takmıyorlar arkadaşlar.
Tanımaya geçiyoruz.
Korona bunların hepsi evde.
Evet. Benim ismim Kayra. Şimdi devam ediyoruz.
Kim yaptı?
Yani ben buradayım.
Hayır. Hayır öyle gitmek yoktu.
Evet, devam ediyoruz. YouTuber kardeşimiz Rüzgar.
Lan sayıyor.
Evet, şimdi Meyrem İnci'yle saklanacağız.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk,
Saklanalım gel. Toprakların oraya. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi.
Anasını.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi yukarıda. Aynen. Şimdi arkadaşlar beraber saklandık. Ama sobelemiz var. Bir TikTok hilesini yapacağım. Saklambaç hilesi. Oo, gözüküyor. Kimse yok şu an.
Ben görüyorum ki. Arkadaşlar burası ben korkunç. Gel ben bakacağım.
Korkunç değil aslında. Evet. Şunu ayarlamam lazım. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi beni çek.
Arkadaşlar Kayra. Arkadaşlar korkuyorum.
Tek elinden de çek.
Biliyorum. Korkuyorum. Bekle ben bakayım ilk önce. Dur telefonuna bakalım. Sen kal dur. Telefonuna bakacağım. Kaç geliyor.
Arkadaşlar geliyordu. Başörtüm düzgün mü?
Biraz beklememiz gerek.
Ay Allah'tan görmedi arkadaşlar.
Böyle devam edeceğiz. Kameraman arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bak bizim gizli yerlerimiz vardı ya. Neyse.
Ha, tamam.
Aşağıda sayı.
Aşağıya gitmek yok.
Ya nereye? Şimdi bakacağız.
Ay, dur. Bekle, kamerayla bakak. Dedim kamerayla da bakalım.
Kimse. Evet, kamerayı ben aldım. Benim almam zor. Almak zorundaydık. Merhaba. Sobe. Videoyu çeken kişiyi sobeledi. Evet Rüzgar. Bu sebeple ne düşünüyorsunuz? Sobeledik.
İlk Elif'in
Evet, sayan arkadaşımız şuradaki.
Ben sayıyorum ben.
Görüyorsunuz.
Ben dedim.
Evet, şimdi Elif sayıyor. Elif say bakalım.
Rüzgar sen beni nasıl görmedin? Şu arabanın arkasındadır.
Şu Benim yerime saklanalım.
Sayıyor. beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk.
Sen hala videoda mısın?
Buraya geldik. Evet şimdi şurada bakın.
Dur bir dakika. Ben arkadaşlar teknik olduğum için. Orada. Orada bakın. İyi değil.
Oo. Lan sen beni oradan nasıl gördün? Kayra kim gördü?
Beni de görmüşler.
Lan sen nasıl gördün?
Bak. Şu çakala bak. Şu çakal bizi gördü, sobeledi.
Sıra kimde?
Sen bizi sobeledin.
Cin gibi görüyor. Cin cin.
Sen bizi söyledin. Sobeledi.
Kayra'yı al. Kayra'yı kabul ettim. Sobe.
Burada da benim bisikletim var. Çekil.
Tamam. Ben aşağı mahallede oturuyorum.
Bisiklet, bisikletimi yaptırıyorum.
Şu.
Evet.
Sen buraya getirir biz yeriz, sen yemez.
Bakın. Şöyle falan.
Evet bana getiriyor.
Bana yetişiyor abi ya. Hadi kim sayıyor? Kayra sen sayıyorsun.
Evet.
Şimdi arkadaşımız YouTuber sayıyor.
Şimdi kameraman arkadaşı sayıyor.
Abiden
Ünlü YouTuber. Kapatıyoruz. beş, on, dur.
Elif.
Arkadaşlar ben videoyu durdurup sayıp geliyorum. Evet arkadaşlar saydım. Şimdi bakıyoruz, orada ünlü YouTuber'ımız Rüzgar var. Terliğin gözüküyor. Ünlü değil de Sobe. Rüzgar Sobe. Bak harbiden sen çakalsın.
Hayır ya. O kadar ünlü ki bir tane bile videosu yok.
Çakal çakal. Kanka çakal.
Ha, ya Kayra insaf ol biraz da izin ver. Niye yaptın? Kayra izin ver.
İzin vermiyor.
Ya.
Anneme sor, ay anneme sor, izin vermiyor. Bisikleti yaptırdık zaten.
Düşüyor bu. Ben düşürmedim. E niye alıyorum? Düzeltiyorum. Şuna bak ya.
Vallahi harbi arkadaşlar.
Arkadaşlar slime'dan oje yaptım.
Şimdi
Slime'dan oje yapmış. Oje mi yapılıyor? Göster göster. Kamera gör.
o değişik olmuş ha.
Ya görsel olur ya. Getir getir. Dur. Bak oje. Ne olur? Bak oje gel.
Sen oynuyor musun ya? Kafa kafan gözüküyor.
Takip et.
Kameraya çektim.
Yok yok. Takip edin. Vallahi arkadaşlar.
Sobe. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Mavi say. Hay.
on, on beş, yirmi beş, kırk,
Oo, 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 on, yirmi, yirmi beş sayabiliyorsa.
on,
Baştan.
on, on beş, yirmi beş, kırk, kırk beş, elli, seksen beş, yüz. Lan ne kadar çabuksun.
Şöyle yan çekeyim.
Arkadaşlar.
Siz yan çekin. Lan. Heh tamam.
Orada. Hı? Geliyor. Bay bay. Evet arkadaşlar benim görünmedi. Rüzgar geliyor. Ne düşünüyorsun? Kanka burada mı? Dur gel gel. Bir dakika. Çalışıyor. Ya ya amına. Gördüm.
Baştan sayacağım.
Baştan sayacağım.
<laughs> Arkadaşlar siz duydunuz, hileyle çaldı.
Baştan sayacağım.
yirmiden kırka ne zaman nasıl geçiyorsun?
Ben birden başlayayım.
Birer birer otuza kadar.
Oha bilmiyorum.
yirmi.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Ya benim yanıma gelme.
Arkadaşlar şurada.
Senin yanında hep ben olunca beni görüyor.
Arkadaşlar şurada şurada şurada.
Bak geliyor.
Bak şurada şurada. Görüyor musunuz? Tipe bak tipe. Gerizekalı.
Bakın.
on altı, on sekiz, yirmi saniye.
Bakın.
Baba. YouTube çekiyorum.
Orada gözüküyor. Bakın. Bir daha sayayım.
Beni? Başla. Anne çağırıyor.
Baştan say. Annesi çağırdı.
Bekliyorum Elif. Çık. Elif yerinden çık.
Devam ediyoruz. on dakika oldu.
Hadi baştan
yirmi dakikada yirmi dakika sonra videoyu bitiriyoruz.
baştan başla. Ben de oynamayacağım.
Bakacağız.
Abla Barbie gibi. Ya hadi ya. Annem burada.
Yani saat on altı dakika, on beş dakika falan olmaya başlayınca bitireceğim.
Ve videoyu bitiriyorum şu an.
Bakayım. Bir dakika bakayım.
Ne?
Sen istediğin kadar çekebiliyorsun.
Ve videoyu bitiriyorum. Bir.
Değil.
Değil. Şimdi bunu nasıl yayınlayacağız? Başla.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler.
Nasıl başlayacağız?
Mahalleyi göstereceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.